Arkadaşlar selamünaleyküm. Öncelikle ben Musa.
Parmak oynadı.
Abi profilinizi nasıl değiştirirsiniz onu göstereceğim. Önce profilinize geliyorsunuz. Burada profilinizi düzenle diye bir seçenek var, tamam mı? Ona bir dakika. Basın. Tamam mı? Bakın. Burada fotoğraf ekle var. Video ekle var. İkisini de rahatlıkla yapabilirsiniz. Hemen tekrardan profil. Bakın burada gösteriyor. Video, fotoğraf. Şimdi ben fotoğraf eklemeyi göstereceğim. Tıklıyorsunuz fotoğrafın üstüne. Burada değiştir der. Pardon. Ben Türk bayrağı eklemiştim. Hangisine basıyorduk onu unuttum. Abi ben bulup geliyorum. Arkadaşlar yeniden geldim. Bir, bir yere kadar gitmem gerekti. Şarjımız azalıyor. Abi galeriden seçe tıklıyorsunuz. Galerinizden bir dakika hızlıca aşağı ineyim. Mesela ben profil resmimi şey yapmak istiyorum. Aa, bak. Bu kendime bunu seçtim. Şurada mavi bir tane ikon var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bakın şu. Şuna basıyorsunuz şurada. Orada tik var bakın. Bak şuraya tıklıyorsunuz. Öncelikle şuraya tıklıyorsunuz. Yuvarlak kare var. Oraya tıkladıktan sonra tıklıyorsunuz onu. Sonra mavi şeye basıyorsunuz. Profili değiştirmek istiyorsunuz. Evet, kırmızıya basıyorsunuz. Profiliniz değiştirildi. Şimdi buradan çıkıyorsunuz. Normal TikTok'a girip profil diyorsunuz. Yine profil. Bir dakika. Değişiyor. Değişti gördüğünüz gibi. Ama profilime bu yapmayacağım. Hemen ben Türk bayrağı yapıp geliyorum. Abi şu an kendimim ya. Geldik. Buradan değiştirdik. Abi neden değişmiyor? Bu tekrar deneyeyim. Abi gördüğünüz gibi değiştirdim. Oradaki kırmızıya tıklamazsanız hiçbir şekilde olmuyor. Gördüğünüz gibi değiştim. Abi bu arada bu hesabımı takip ederseniz çok sevinirim. Buna ben düzenli video yüklüyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hepinizi seviyorum. Sağda solda çıkan videoları da tıklamayı unutmayın. Koyduysam tabi. Hadi bay bay.